Merhabalar Bahtiyar Bey.
Merhabalar abi, hoş geldiniz.
Sizleri tanıdığımıza memnun olduk.
Biz de çok memnun olduk abi.
Ee, ne diyorsun hocam? Bu nasıl bir papağan türüdür? Hangi ırktandır?
Abi bu Macaw, Macaw olarak geçiyor. Golden Macaw, altın sarısı anlamında.
Golden Macaw, altın sarısı, e,
Aynen. Evet. Bunların kırmızıları olur, daha büyükleri olur. Papağan türlerinin en zekileri bunlar.
kırmızıları. Yani
En zeki papağan türü bunlar. En çok konuşan, aynen en çok konuşan, en çok yaşayan, ömürleri en uzun olan, ortalama ömürleri yüz yüz yirmi yıl arası.
en zeki papağan türü. Maşallah.
Aynen. Ee, inanmayan olursa araştırabilirler. Eski İngiltere Başbakanı Winston Churchill'ın şu an yaşayan yüz sekiz yaşında papağanı var. Hala fuck you Hitler diyor.
<laughs> Ee, Evet, ırkçılık yapmıyoruz bu arada.
Savaş zamanından Hitler'e karşı. İngiltere Başbakanı <laughs> Winston Churchill işte öyle öğretmişti papağanına.
Evet, durduruyorum azıcık.
Evet. Sahiplenmek isteyen işini gücünü bırakacak. <laughs> İşsiz güçsüz olacak aynen.
<laughs>
Full onunla ilgilenmesi gerekiyor. Çok oyuncu bir kuş. Çok da yani karakterist bir kuş. Hemen üzülebiliyor, strese girebiliyor. Strese girdi mi intihar eder, kendini öldürebilir.
Allah Allah.
Aynen, aynen. Yemek yemez, içmez.
Hassas diyorsun.
Aynen, aynen öyle o şekilde.
Peki hocam bizim buradaki e, Hatay Samandağ e, şeylerinde, yani hava koşullarında, mevsimlerinde
Abi hiçbir sıkıntı olmaz. Bütün mevsimlerde yani Allah nasıl bizi yaratmışsa onu da yani o özelliği vermiş.
uyum sağlayabiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Yani bizim bu ufak ırklarla mesela bu Jaco'ydu, Sultan'dı, bilmem neydi, bunlarla bir bağlantı.
Yok. Bu mesela onlar gibi onlar kafeste besleniyor. Bu kafeste beslenmez. Bu kafeste kalamaz.
Aha.
Aynen bu hep açıkta kalacak öyle. Hep yani dediğim gibi kafeste kalırsa hemen strese girecek, kendini yormaya başlayacak bu. Çok hemen yani her şeyi hemen algılıyorlar. Çok da şımarık oluyorlar.
Evet, çok güzel. Peki hocam neyle besliyoruz bunları? Ne yediriyoruz?
Abi kuru yemiş.
Kuru yemiş.
Aynen kavrulmamış olacak, çiğ olacak. Bir de meyve, meyvenin her türlüsü sıkıntı olmaz.
Evet. Meyvenin her türlüsü.
Zaten kendi artık sevdiğin, sana ne sevdiğini gösteriyor. Hani bu muzu çok sever, şeftaliyi çok sever, mandalinayı çok sever.
Allah Allah.
Aynen. Bir de turunçgiller biraz bu mandalina falan zararlı, asitli olduğu için çok yedirmeyeceksin.
Evet. Fazla yönlendirmeyeceğiz oraya.
Aynen o şekilde.
Ee, gördüğüm kadarıyla burada e, bizim bölgede e, biliyorsun bu e, işi yapan çok az insan var. Yani e, besleyen falan kesinlikle çok nadir bir e, ırk.
Abi burada yok yani neredeyse yok.
Çoğu insan tabii çocuklar için falan o ufak ırklardan besliyorlar. Fakat böyle e, kaliteli, büyük, e, hatta ilgi isteyen kuşları kolay kolay pek kimse şey edemiyor yani.
Abi bu dediğim gibi bebek gibi yani aldın bebek gibi bakacaksın. İnsan evladı gibi bakacaksın. Öyle bırakacaksın gideceksin falan olmaz. Akşam yemeğine gideceksin seninle götüreceksin. Kafeye gideceksin. Buluşmaya gideceksin arkadaşınla. Bir şey yapacaksın seninle götüreceksin.
Çok çok aşırı ilgi istiyor diyorsun.
Her tarafa seninle götüreceksin aynen. Bir de yani buna ortam hazırlamalısın, hazırlamalısınız. Böyle evde her yerde besleyemezsiniz çünkü zarar verir.
Allah Allah.
Kemirir aynen.
Ne gibi bir ortam mesela?
Ya böyle ona bir yer yapacaksın demirden tünek. Tünek şeklinde konabileceği bir yer, oturabileceği bir yer, oynayacağı bir alan yapacaksın kendisine.
E, evet.
Şu an bizim burası çok müsait değil. Müsait olsaydı sana gösterirdim yerini.
<laughs> Yani kendisine e, özel bir e, oyun alanı, gezinti alanı.
Aynen, kendisine özel bir alan. Aynen, kendisine özel bir alan yapacaksın. Uyurken de zaten ışıktan nefret ederler. Akşam oldu mu zaten direkt uyumak isterler.
Evet.
Tavuklar gibi ya, tavukların aynı özelliğe sahipler tavuklarla. O şekil.
Bu tavuklar da ortam biraz daha farklı, biz tabii bu kafes tavuklarını bilmem neyini fazla yani değişik besliyoruz.
Yani bir de bunlar çok sadıklar. Hani böyle bir kere bağlandılar mı bırakmak istemezler seni. Bazı insanlar işte bazı e, bazı insanlar şey yapıyorlar hani alıyorlar öyle ticaretini falan yapıyorlar abi işte sıkıntı onlar yani.
Evet, görüyorum çok e, sevecen, çok e, aşırı bir oyuncu. Ee, biz gördük daha önce e, tabii daha doğrusu e, bazı e, haber kanallarında diyelim, öyle şey etmeyelim, abartmayalım. E, hasta geliyor çoğu kuş. Veterinerlere, zooteknistlere falan birçok yere.
Ya abi şimdi bunu daha çok kullanılıyor görsel olarak hani çalışanlar turizmde falan çalışanlar bilir bunu çok kullanılıyor yani şu anda bu hayvanlar yani fotoğrafta falan kullanılıyor.
Evet.
Bazı insanlar tırnaklarını kesiyor ne bileyim kanatlarını yoluyor, tüylerini yoluyor. İşte zarar vermesin diye insanlara sürekli dövüyorlar, döverek eğitiyorlar falan bunları.
Aha.
İşte bizde öyle değil, bizde full sevgi.
<laughs> Evet.
Bizde tek aramızdaki tek bağ sevgi.
O, o orijinal ilgi, orijinal sevgi diyorsun.
Yani.
Hocam bilezikli bu gördüğüm kadarıyla secereli bir hayvan galiba.
Abi bu bunun aynen kimliği. Bu bunun kimliği. Üzerinde bileziğinde seri numarası var. Şöyle.
Ee, bu geldiğinde böyle miydi? Bu pek kameradan.
Aynen bu bu doğar doğmaz doğar doğmaz şey yaparlar bunu.
Evet, numaralandırırlar, evet.
Ayağına geçirirler. Yani bu işte çiftlik üretimi. Yani Türkiye'de üretilmiş. Dışarıdan gelmemiş. Yabani değil. Yabani ortamdan koparılmamış. Bu doğar doğmaz işte böyle insan eline doğuyor.
Türk Türkiye'de yani yasal.
Aynen.
Bir yabandan alınıp da böyle e, zorla eğitilmemiş bir hayvan diyorsun.
Aynen öyle.
Hocam e, yaklaşık beş dakikalık bir videomuz oldu. Çok teşekkür ediyorum. Seni de yorduk biraz.
Rica ederim abi. Estağfurullah abi.
E, teşekkür ederim Bahtiyar Bey.
Rica ederim abi. Hadi. Bay bay yap.
Bay bay diyelim. Adı neydi bunun?
Diamond.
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 Bu elmas.
Elmas.
<laughs> Diamond. Hoşça kal de bize.
Say bye. Bir de İngilizce anlıyor daha çok.
Konuşabiliyor değil mi? Aha, hani Türktü bu?
Bu Türk değil.
<laughs>
Türkiye'de doğmuş ama daha çok hep İngiliz İngilizce böyle İngilizceyle hitap ediyorduk kendisine.
Evet. Teşekkür ederim.
Çalıştığımız koşullarda.
Görüşmek dileğiyle Bahtiyar Bey.
Görüşürüz abi.